Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E A F C Mobile'in yeni bölümünü çekiyorum şu an. otuz milyona yakın param var. Hatta neredeyse otuz milyon. Ayrıca yeni etkinlik geldi. Biraz hızlı bir başlangıç yaptım. O yeni gizem transferler gelmiş. Evet, yine çok hızlı. Acayip hızlı bir başlangıç yaptım videoya. Şurada yine aynı yer var. Ben yine buradan alacağım. Umarım bu sefer Maldini çıkar. Benim takip listemdeki oyuncuyu almak için para biriktiriyorum. Szabolazzi, nasıl okuyorsanız adını. O Barella da varmış aslında ama onun şutu pek iyi değil. Neyse, hemen videomuza dönelim. Bugün Uluslar Değeri oynayacağız. Bir de e, Division Rivals'ta karşı atak oynayacağız. İlk olarak karşı atağı oynayacağım ben. Hemen oynayalım. Rakip bulundu dedi. Benim fırsatlarım rakipten daha iyi. Rakibimizin adı Manchester City. Logosu Hollanda herhalde bu. Hollanda di. Hollanda evet bu diye hatırlıyorum. Rakibimizin kadrosu Depay, Doku, Koyambu, Rüdiger falan. Böyle. Defansları ve beni kalecisi ilgilendirir. Çünkü onlara karşı mücadele ediyorum. Hemen şu köşeye. Bu pozisyon geçirmeliyim hemen. Şut at. İşte bu gol. Gol. Hadi Beckham, içeri akarsın sen. Hayır ya. Bunu nasıl kurtardı o kaleci? İşte bu iki sıfır. Müthiş fırsat. Güzel gol üç sıfır. İşte bu, iyi ilerliyoruz. Aman nazar değmesin. Vur. Gol dört bir. dört bir, onlardan da Doku attı. Ya aha, bir daha Doku attı. Şimdi benim atma sıram artık. Hadi. Anne Kobel'dir. Adam üç kere arda arda kurtardı topu. Oha ya. Gerçekten oha. Hayır. Müthiş fırsat. Doku attı. Onlardan beş üç. <coughs> beş üç. Zidane. İşte bu. Güzel gol altı üç. Kobel çok iyi oynuyor ya, Kobel kalecisi. Ortayı kötü açtık. Doku attı. Atsa da kazandık her türlü. Maçı altı dört yenmeyi başarıyoruz. Kazanıyoruz yani. Kazandık. İşte bu. Güzel oldu bu.
Ulusu, ulusal değerden maçları falan yapacağım. Şimdi hemen bu şeyi alayım. Ayrıca gidip buradan takası yapayım. Her gün yapabiliyorsunuz bunu. Aslında yirmi veriyordu ya. Hafta içi olduğu için mi böyle veriyor şu an? Pek bilmiyorum. <clears throat> Haydi devam edelim. Ulusal değer etkinliği ben gayet beğendim. Siz beğendiniz mi onu bilemem pek. Kutulu baraj. Süle atar buradan. Köşeye çok güzel girdi. Şöyle. Gayet iyi girdi. Evet, hemen ödülümüzü alalım. <clears throat> Şimdi de burada açılacak yer var. Burayı açabiliyoruz. Hadi walkout yan. Hadi. Walkout. Normal oyuncu ama. İngiltere iyi yer. Sol kanat. Grealish. Grealish. Foden mi? Ya Grealish sandım bir an. Tekrar açamayacağız büyük ihtimalle şu an. Çünkü paramız yetmeyecek. Ama en azından maçları yapıp kasmış oluyoruz. Ulusal değer puanı. Yani Nakata falan çıkarsa çok iyi olur da bunlar hayal. Benim Zidane'ım var aslında. Nakata'ya ihtiyacım bile yok. Devam edelim. Şöyle bu sefer de plase. Hadi be. Direkte patladı top. Şöyle. Mükemmel bir plase gol. <laughs> Şimdi son etap olan maça geçelim. Tabi şurada var. Biletini de gösterelim hemen. Hadi. Heh. Burada iki yüz iki yüz ilerleyerek biletteki yerleri alıyorsunuz. En sonda seksen beş doksan iki arası oyuncu var. Bu kadar. Çok kısa bir anlatım. <coughs> Şimdi maçı yapacağız. Zaman kalırsa da ne yapacağımı hiç bilmiyorum açıkçası. İndiriyor maçı şu an. Maç büyük ihtimalle bayağı kısa sürecek. Biraz kısa olacak bu maç herhalde. Ay video. Şöyle bir uzaktan şut. Dışarıda. Top öyle bir sekti ki ceza sahasından çıktı top. Tomiyasu'dan alırız. Hadi. Alırsınız Alovren'den. Hadi. Capdevila. Ya indiriyoruz ama topu alamıyoruz.
Şöyle. Alovren'den kayarak alırım. Lucio aferin. Diaz. Şöyle geçti. Diaz ilerliyor şimdi. Köşeden yardırıyor kanattan. İçeri girdi. Verdi pası. Şut gol. Kolay bir gol. <coughs> Kolay bir gol oldu. Hadi al. Al. Hadi. Beckham, Puskas. Şöyle Garrincha'ya havadan ara pası. Güzel bir gol. Gayet güzel bir plase golü. Açıkça ve net iyi. Bir de uzaktan atabilsek. Hadi. Almıştık ya. Neyse faul. Hakem. <coughs> Referee. Bunun nesi ha? Nesi faul? Hakemle İngilizce konuşmaya başladım. Buna da İngilizce denilmez ki. Neyse. Hadi. Puskas. Kötü bir şut. Sağ ya. Ya Puskas'ın iyi değil zaten. Sağ ayağına geldi mi top kale hariç her yere gidebilir. <laughs> Değişik bir anlatım oldu. Şimdi Zidane. Mükemmel bir gol. Bu golü izleyelim. Gayet iyi bir gol. Bir zıvandı. Kaleci ne olduğunu şaşırdı. İçinden ne oluyor dedi. Evet. İçinden ne oluyor dediğini sanmıyorum. Sadece abartmadır. Şimdi Garrincha'ya gel. Gel. Ya. Süle. Irvin'le geliyorlar. Son. Son. Kay. Kaleci açıl. <coughs> Engellemek için neler yaptık ya. Şimdi orta açacaklar. Kafayla indirdim. Capdevila. Puskas. Harika bir pas. Pas Scholes'a önümü, önü boş. Bir sert şut. Ya Scholes'ta bir sert şut golümüz olsun dedim, o da olmadı. Bir şey yapamadı Scholes pek. Şöyle. Maç bitti. <coughs> Maç bitti. Videoda bitecek. Yeterli süre oldu mu? Oldu. Kısa süre oldu aslında ama. Yani önemli olan videonun olan, içinde olan şeylerdir diyoruz ve videoyu bitireceğim.
Hemen yine her zamanki bitiriş yerimize geliyorum ve o klasik sözümü söylüyorum. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.